Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün Murat Yayınlarından ikinci denememize başlayacağız arkadaşlar. Birinci soru A, B, C ardışık tek sayılar ve A küçüktür B küçüktür C olmak üzere işlemin sonucu kaçtır? O halde arkadaşlar A'ya 1, B'ye 3, C'ye 5 verecek olursak rahatlıkla bu soruyu çözebiliriz. A'ya 1 diyelim. 1, 3 ve 5 dedik arkadaşlar. Getirip şurada yerine yazalım. 1 eksi 5'ten değil mi? Çarpı B 3'tü. B eksi 1'den çarpı C, B eksi C. B 3'tü. C de 5'tir. Evet, buradan eksi 4 çarpı 2 çarpı eksi 2 değil mi arkadaşlar? Eksi 4 çarpı 2'den eksi 8. Eksi 2 ile de çarparsak arkadaşlar cevabımız 16'dır. Edirne.